Evet, bu derste başka bir fonksiyonu öğreneceğiz. Ulead GIF animatörün programımızı açtık. Ne öğrenelim? Ee, resim küçültüp resmin üzerine animasyonlu yazı yazmayı öğrenelim. Bir tane resim seçelim. Resim aç diyorum. JPEG resimlere yönlendirmiş. Sağ tıklayıp görünüm küçük resimler yapıyorum. Evet, diyelim ki bir arkadaşımız bizden bu resmi avatar yapmamızı rica etti. Öncelikle resmin ebadını kendimize uygun hale getirmemiz lazım. yüz elliye yüz elli yedi. Gerçi kanatlarını kırpacağız gibime geliyor ama vazgeçelim. Şuradan resmi öyle yapalım. Resmi yeniden boyutlandır diyelim. Kısa tarafını önce dikkate alıyoruz. yüz elli diyelim. Evet, yüz yetmiş dokuz. Ebatımız bu. Kırpalım. Tuval boyutu. Sadece enleri kırpacağız. Ortaya basalım. Bu taraf daha geniş duruyor. Şöyle yapsak kanadı yok eder miyiz? yüz elli diyelim. O çok gitti. O zaman şöyle iki taraftan da yapalım. Kırpacaksa iki taraftan kırpsın. Yo, şöyle yüz elli dokuz yapalım. Şu tarafı seçtik. Buradan yirmi gitsin diyoruz. Yine çok gitti. Şöyle yapalım. Resmi biraz büyütelim. Şöyle bunu yüz altmış yapalım. yüz doksan bir. Tuval boyutu. Şimdi buradan kırk bir gidecek. otuzunu buradan alalım. yüz altmış bir yapalım. on birini buradan alalım.
Ben her şeyi öğrendim. Hani ben güzel yemek yapamıyormuşum ya.
yüz elli yapalım. Tamam diyelim. Şimdi şu kenarla çerçeve çizgileri olduğu için burayı da büyüttüm. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Üstten gitsin. Bunu da yüz elli yapalım. Kanatların gittiğine bayağı üzüldüm ben de gerçekten. Şimdi böyle bir avatarımız var. Buna hareketli yazı eklemek istiyoruz. Şuradan banner yazısı ekle, çerçevelerden banner yazısı ekle diyoruz. Kim için yapalım bunu? Zamanında Agül Laçınlı'ya yapmışım. İsterseniz ona yapalım. İsterseniz başkasına yapalım. Kime yapalım?
Abilerim, ablalarım.
Kime nazım geçer, kim kızmaz. Diyelim ki kim kızmaz ya? Diyelim ki Elagana yapacağız. Evet. Ve E Lagan yazıyoruz. Şu anda Times New Roman. Neon çok boğuyor. Şunu neonu kaldırsak. Neon. Yazının rengi de sarıymış, onun için çok. Ne yapalım? Sanırım o takım tutuyordu. Lacivert sarı mıydı? Kırmızı sarı mıydı? Ona bir lacivert seçelim. Okey diyelim. Evet. Neon'u ebat sekiz, bunu düşürelim. Evet. Tamam diyelim. Yazıya dönüyoruz. Şimdi bu taralı ortala diyoruz. Tamam. Şu anda yazımızı böyle ortalayalım. Evet, ortala herhalde. Ya da şöyle yapalım. Ortada olduğundan emin olalım. Şöyle göz kararı şey yapalım. Şimdi buna efekt vereceğiz. Burada girişi diyoruz. Bu giriş, bu da çıkış. Yazı istediğim şekilde mesela soldur diyoruz. Sönmüşken yavaş yavaş soluklaşmanın tersine, yani solukken aydınlanacak. İstersen soluğa soluk yapalım. Nasıl olacak? Soldur diyoruz. on çerçevede sahneye gelsin. on çerçevede, yani yirmi, toplam yirmi frame'de ön izlemeyi başlat diyoruz. Bakın böyle solukken geliyor, solukken gidiyor. Ön izlemeyi durdur diyoruz. İstersen içine yatay karıştır diyoruz. Öyle bir deneyelim. Ön izleme başlat. Bak böyle iki taraftan karşılıklı geliyor. Solarak gidiyor. İstersen durdur. Üst belge demişiz. İçine yatay karıştırarak gelsin. Üst belge olarak çıksın. Üste doğru çıkıyor. Diyelim ki dışına dikey karıştır gel diyoruz. Sol durgun olarak yok. Durgun dedi mi duruyor. Dışına dikeyi karıştır diyelim. Veya yakınlaştır diyelim. Nasıl olacak? Evet. Bu şekilde istediğiniz denemelere yakınlaştır diyoruz. İçi damla olarak şey, çıkış yap diyoruz. Bir bakalım. Evet. Bu şekilde kendinize göre uzaklaştır diyelim.
Evet, bu şekilde kendiniz seçebilirsiniz. Çerçeve sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz avatarın üst limiti elli kilobayt. Bir tamam diyelim. Şurada önerilir diyor, tavsiye edilir. Banner yazısı gibi oluşturuyoruz. Evet.
Yalnız olsa biraz yaşlı oluyor.
Şimdi yirmi frame'lik bir avatarımız var. Tabi dediğim gibi hareketi siz seçeceksiniz. Orta noktada biraz beklesin derseniz, bakın mesela ben şahsen orta noktası neresiymiş o hemen belli eder zaten.
Ayşe teyze.
Bakın bu elli salise. Ben diyorum ki on birinci değil mi? on biri unutmayalım. Diyorum ki şöyle bire tıklayalım.
Ufak, ufacık, mini minnacık bir
Sona kadar seçtim. Sağa tıklıyorum. Çerçeve özellikleri diyorum. Bakın hepsini bir kere de efekt vermek mümkün. on salise değil de yirmi salise de gelsin diyorum.
çıkarttık. Farkından gitmiyor.
Uzattım yani ağırlaştırdım. on birinci frame'de değil mi? O, o elli idi. Bunu iki yüz yapalım. Yani isim tam olarak ekrana geldiğinde orada bayağı bir dursun. Şimdi oynatalım. Bakın on birdeyken duruyor. Gidiyor ağır ağır. Geliyor. Orada bekliyor. Şimdi bunu yaptık. Anladım. Acaba kaç kilobayt? Ona bir bakalım. En iyi şekilde getir diyoruz. yirmi altı nokta doksan dört. Yani bu e, gayet uygun. Bu durumda düzenleye devam ediyoruz. Kaydet diyoruz. Farklı kaydet. GIF dosyası. Hı, diyelim. Elagan deneme avatar. Bu şekilde diyebiliriz. Kaydet diyoruz. Başka bir şey yapalım. Mesela tek resim bu. Diyelim ki Elagan yazalım yine.
Aklından bile geçirme. Kimse sana kredi vermez biliyor musun?
Niye yazmıyor?
Biliyorum
Evet, Elagan diyelim. Bunu farklı bir şey yapalım. Ne diyelim, şunu şöyle çekersek görürüz. Baltazar diyelim. Daha değişik olsun. Rengi diyelim. Sarı olsun. Okey diyelim. Tamam diyelim. Bunu dibe yasla, ortala. Bunu bir de neon yapalım isterseniz. Yanlış bastım, vazgeç.
Senden son bir
Neon diyelim. Sanırım vatandaş şeyi seviyordu. Şunu biraz düşürelim.
Okey diyelim. Evet. Şöyle bir şey seçtik. Şimdi böyle bir avatarımız var. Ama bunun hareketli olmasını istiyoruz. Önerim bunun üzerine e, bir GIF oluşturmak.
Niye anlamıyorsun ya? Sanki başını
Seçelim. Resim ekle diyoruz. GIF resimler neredeydi? Evet. Şunu görünüm. Küçük resimler. Hoşunuza giden bir GIF ekleyebilirsiniz. Hareketli GIF mesela diyelim ki yıldızlar hoşunuza giderse şu yıldızları koyabiliriz.
Benim başıma. Poster ben yapacağım. Yönetimle kuyuyu
İsterseniz bu hareketli miydi ki? Bakalım.
Dondurma falan alacağım. Bir şey.
Hareket ediyor mu?
Ay yok yok istemiyorum sağ ol.
Bakalım. Evet. İsterseniz bunu seçebiliriz. Evet. Şunu şöyle yapalım.
Sen böyle bir kıya yaparsan benim ha?
Sağa yasla diyelim. Evet.
Yürü be!
Bunu da diyelim sağa yasla.
Ay ya tamam söylemek istemez tamam. Ama bir şartım var.
Evet.
Bundan
Böyle bir şey yapabilirsiniz.
Sekize kadar kimse bulamaz yani.
Bakalım kaç? on yedi. Evet. Çok zararlı değil.
Ben, ben hemen dükkan bakmaya başlıyorum. Vakit nakittir.
Yani elliye kadar yolu var. Şurası elli byte'a kadar gidebilir. Farklı bir şey de deneyebiliriz isterseniz. Resim ekle diyorum. Şu küçük resimler. Kelebek var. Mesela isterseniz şunu koyabiliriz. Bir bakalım. Evet. Yani yer konum itibariyle çok fazla oynatılacak gibi değil. Bence böyle makul. Kendinize böyle bir şey de yapabilirsiniz. Bakalım ebadı nasıl? otuz altı halen elli olmamış. Evet. Düzenle diyelim. Yine isterseniz daha farklı bir şey deneyelim. Elimden geldiği kadar daha fazla örnek verip anlamanızı sağlamaya çalışıyorum. Şu mumu alsak nasıl olur bir bakalım. Evet. Mum çok büyük oldu. Bir yandan da iyi oldu. İsterseniz size hani bahaneyle e, küçültmeyi de göstereyim. bire basıyoruz. Şuna basıyoruz. Bakın pozisyon ve boyut diyor. Şimdi bazen programın bu huyu var. Ee, şöyle açığa basıyoruz. Onun resim olan bir yerine basarsak olur. Bakın böyle. Yani fixlenmiş durumda dikkat ederseniz sıfıra sıfır. Boyutu var burada. Bizim zaten resmimiz yüz elli olduğu için bunu e, kırk falan yaparsak sığdırır sanırım. kırk mı yapalım, otuz mu yapalım? otuz yapalım. Çünkü yazıyı da bozmasın. Evet. otuz yaptım.
Açığa bastım. Bunu da he, otuz yapayım diyeceğim ama eşit değilmiş. Bakalım yüz kırk iki. Sanırım bunun frame'leri eşit değil. Vazgeç. otuz mu yapalım? Yapalım ama sanırım resimler eşit değil. otuz. Evet, burası yirmi, yirmi yedi kaldı. otuz bir kalacaktı. Bunu da otuz yapalım. Ama resimler, frame'ler eşit değilmiş. otuz. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Sağa yasla diyoruz. Dibe indir diyoruz. Bunu da şöyle basıyoruz. Sağa yasla, dibe indir. Bunu da çok küçülttük herhalde. Göz kararı söylemiştim. Evet. Şimdi orada bir mumumuz yanıyor. Evet, dediğim gibi frame'ler eşit olmadığı için bunu ne yapabiliriz? Bunu e, buraya eklemeden önce hepsini aynı frame haline getirebiliriz. O zaman olur. Evet. Yani kendimize bu şekilde e, şeyler ekleyebiliriz. Kaldıralım bunu da. Evet. Yeni bir tane deneyelim arzu ederseniz. Görünüm, küçük resimler. Ne deneyelim? Kelebek denedik, yıldız denedik. Bunu koyalım mı mesela? Alalım. Bunlar neymiş? Böyle bir şeyler var. Şunu alsak ne olur ki? Aç diyelim. <laughs> Dansmış. Şöyle. Yani şakayla karışık oldu ama bayağı güzel oldu. Tabi frame sayısı çok. Bakalım en iyi şekle getiriyoruz. iki yüz doksan iki çok oldu tabi, frame sayısı çok. Kaçmış frame sayısı? En sona git diyorum. yüz doksan bir frame oldu. Aslında bir yandan da hoş oldu bence. Ne kadar güzel değil mi? Orada dans eden bir çift var.
Ee, bunun önüne geçilebilir. Ee, başka bir programda şu anda dikkat ederseniz burada bir, sıfır virgül bir secondur yazıyor. Yani bir saniyede on tane resim geçiyor. Ee, ben bunun ebat sorununu başka bir programda çözebilirim. Nasıl çözebilirim? Ee, saniyede on değil de mesela dört resim geçmesini sağlarım. Bizim bu yüz doksan bir, e, iki buçuğa böldüğümüz zaman kaç olur? Ee, ona bölüp iki buçukla çarptığım zaman iki buçuk, on dokuz, otuz sekiz, dokuz daha yüz doksan bir frame'e elli yedi frame'e düşürebiliriz. elli yedi frame'e düşürdüğümüz zaman en iyi şekle getir dediğimde durdur, en iyi şekle getir. Ee, iki yüz doksan bir, iki yüz doksan iki, ona bölüp üçle çarptığımızda fazla ediyor ama ayarlayabilirdik. Yani bunu yapılabilir ama şu anda konumuz o değil. Yani güzel, tesadüfen güzel bir şey keşfetmiş olduk. Başka bir şey daha deneyelim isterseniz. Gerçi vaktinizi alıyorum gibi ama herhalde ne kadar çok örnek görürseniz e, bahaneyle e, o kadar her yeni gelen resim farklı bir şey çağrıştırıyor. Bu neymiş? Büyük bunun ebadı. Bu da dans sanırım. Bu. Bunu da yapabilirdik ama gerek yok. Köpek ne yapıyor ki? Bu büyük ama bir bakalım derdi neymiş. Görünmüyor. Bunu önce küçültelim. Geç. Şöyle yapalım. Evet. Bunun derdi neymiş? Ne yapalım? yüz elli, yüz yapalım bunu. Ya da yetmiş beş yapalım. Tamam. Bunu da yetmiş beş yapalım. Tamam. Bunu da yetmiş beş yapalım. Tamam. Şimdi köpeğin derdi neymiş bir görelim. Tabii bunun da frame sayıları eşit değilmiş. Evet, sanırım ee, köpek gözyaşı döküyor. Ona dışarıda bir bakmak lazım. O frame'leri başka bir uleadda açıp o frame'leri eşit yapmamız lazım ki e, o hareketler olmasın. Şimdi başka deneyelim. Veya yeter mi bilmiyorum.
Şunu deneyelim demiştik, denemedik. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Evet, bu güzelmiş. Aslında iki tane de yapabilirdik. Şunu şöyle diyelim. Evet, sağ yasla aşağı. Sağ yasla aşağı indir. Şunu sağa yasla aşağı indir. Hepsine aynı şeyi verdiğimiz için o fark etmeyecek. Aşağı indir, sağa yasla. Aşağı indir, sağa yasla. Bakalım avatarımız. Evet, avatarımızda bir tane. Sanırım çocukların o Knight Online falan oyunlarından bir tane şelale. Biraz hızlı gibi dönüyor değil mi? Onu hemen bakın bire basıyorum. Shift'e basıp hepsini seçeceğim. Sağa tıklıyorum. Çerçeve özelliklerine gir diyorum. Hızlı hızlı gitmesin diye on beş yapalım. Bir deneyelim. Olmasa yirmi yaparız. Sanırım makul şu anda. Evet. Yani kendimize böyle yenilikler oluşturabiliriz. Sabit resim üzerine GIF ekleyerek veya sabit resim üzerine çerçeveden banner yazısı ekleyerek yapabiliriz. İsterseniz şunu da size göstereyim. O elemanı da kaldıralım buradan. Aha. Evet, şu anda böyle bir resmimiz var. İsterseniz e, şuradan çeşitli, mesela şunu ekleyelim. Şu şekilde çeşitli seçeneklerle tamam diyelim, mesela on beş frame çeşitli seçenekler şu anda çok hızlı yavaşlatabiliriz. Tabi bunun arkasına ikinci bir resim eklemek suretiyle yapabilirsiniz. O zaman hani bir sayfa açılıp diğeri, ne bileyim slide, bu neymiş mesela. Bu şekilde geçişler yapıyor. Tamam diyelim. Oynatalım. Yani tabi bu tek resimden değil, arkasına yeni bir resim ekleyerek yapıyorsunuz. Yani bir resimden diğer bir resme bu efektle geçiş yapıyor. Yani size onu da göstermiş olayım. Bir resimden bir resme geçişi bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Mesela bu neymiş? Tamam diyelim. Okey diyelim. Ne yapıyor?
Ben seni hiçbir zaman
Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Ee, yani hepsini tek tek göstermem mümkün değil. Ben çok kullanmadım. Yani siz de deneme yanılmayla kendinize film diyor. Mesela ne yapalım? Progressive film.
Pardon, şeyden e, çıkmamışız önceki efektten. Evet, şimdi yeni efekte bakalım. Progressive fill ne yapıyormuş? Evet, böyle bir efekt veriyormuş. Kendinize bu hızı düşürüp yükseltebilirsiniz. Tabi bu genelde bir resimden diğer bir resme, yani şurada ikinci bir resim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki hareketli elegan yazacaksınız. Bunu eleganın olmadığını kabul edin. Bunu şurada çerçeve ekle, çerçeveleri çoğaltabilirsiniz. Buraya yeni resimler bakın. Ben bastıkça şuna tıklayarak resim ekle diyerek istediğiniz resmi buraya ekleyebilirsiniz. Veya aynı resimden çoğaltıp aynı resimden çoğaltmak isterseniz şuna basacaksınız. Bakın çerçeveleri kopyala. Şöyle çoğaltarak mesela buraya E yazardınız, buraya L yazardınız, buraya A yazardınız, buraya G yazardınız. Yani böyle elegan olarak arka arkaya dizebilirdiniz. Yine oynatabilirdiniz. Umarım bu sefer de bir şeyler öğrenmişsinizdir. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.